Şimdi devam edelim. İç cephe dedik. İç cephe, ver manşeti. İç cephe dediğimiz yani e, Türkiye'deki sınırlar içerisindeki seksen altı milyon insanın birlikteliği. Ne kadar birlikteyiz, ne kadar iç içeyiz, ne kadar ayrışıyız. Zaten yirmi iki yirmi üç senede maşallah karpuz gibi ülkeyi ayırdılar. Bir tarafta onlar, bir tarafta bunlar diyerek. Yani medyayı konuşurken bile yandaşlar, candaşlar diye e, konuşuyoruz. Öyle öyle konuşuyoruz. Her iki tarafında kendi medyası var. Şimdi burada parçalanmış bir iç cephe var. Dış cephe zaten e, sınırlarımızın sonrasındaki ülkeler. İşte ne bileyim bir tarafta İran, Irak, Suriye, Rusya, e, ne bileyim Bulgaristan, Yunanistan, e, bunlar sınırdaşlarımız. Bunların uzakları var biraz da. İşte bunlar dış cephe. Onlardan gelebilecek işte tacizler, ne bileyim saldırılar, savaş durumları vesaire. Dış cephemizi korumak. He, sınırlarımızın ne kadar güvenli olduğu da tartışılır. Hem kara sınırlarımız hem deniz sınırlarımızdan bahsediyorum. Hava sınırları henüz daha delinmedi. Kara sınırlarımızda şöyle bir şey yazar. Hudut namustur diye namusu deldirdi bu arkadaşlar. Ve o görevde, görev yerinde de oturuyorlar. Hem Savunma Bakanı olarak hem <laughs> Erdoğan olarak hem işte ne bileyim İçişleri Bakanı oturmaya devam edin. Şimdi e, dış cepheyi, yani dış cepheye bir şey diyemiyoruz. Ama iç cepheye çok şey diyebiliriz. Çünkü iç cepheyi parçalayan, iç cepheyi darmadağın eden bir siyasi anlayış bizi yirmi iki yıldır yönetti. Aşağı yukarı son on yıldır da had safhada görüyoruz bunu. İlk de veya gezi olaylarından itibaren, iki bin on üç yılından itibaren de bunu had safhada yaşıyoruz. Yani bugün anlaşamıyoruz ya. Yani bak ben bir örnek vereyim. Kendi o işte Tel Aviv'e bombalar düşüyor. Maalesef masumlar da burada ölecek dediğimin üzerinden adam bir e, şey yaratıyor. Bir e, öfke yaratıyor. Bir hedef gösteriyor. Bir kutuplaştırma yaratıyor. Bir itibarsızlaştırma yaratıyor. Bunu bunun medyası yapıyor zaten. Bu zihniyetin medyası yapıyor. Ve tabii ki bunu kimden güç alarak yapıyor? Erdoğan yönetiminden güç alarak, Sayın Cumhurbaşkanımızın yönetiminden güç alarak yapıyor. Ve öylesine parçalanmış bir durumda iç cephe maalesef dağınık, güçsüz iç cephe. Ha, ama bize gerçekten bir saldırı olacak olursa önümüzdeki süreçte oradan buradan, ama o iç cephe birleşir. Çünkü biz her şeyden önce e, geçmişi üç bin yıla dayanan ve büyük bir imparatorluğun içinden çıkmış, ardından büyük bir kurtuluş mücadelesi vermiş Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşlarıyız. Biz bu toprakların, Anadolu'nun nasıl kurulduğunu, nasıl kurtarıldığını atalarımızdan iyi öğrendik, biliyoruz. Kansız değiliz en azından. Öyle bir durumda birleşmesini de biliriz. Yani, yani, ve herkes canının son pahasına kadar e, bu ülke için, bu topraklar için canını ortaya koyar. Her şeyini ortaya koyar. Şimdi burada Son iki gündür Erdoğan ve Bahçeli iç cephe demeye başladı. Var bunların bir stratejileri. Yani bir taktikleri veya stratejileri var ve bunu uygulamaya koydular şu anda. Şimdi ikisi de ikisinin de iç cephe demesi hem Erdoğan'ın hem Hamenei konuşuyor şu anda hem o başka bir yerde konuşuyor zannedersem. Belki de camiye canlı yayın yapıyorlar. Bir yerde konuşuyor ama tam olarak yerine, ha evet, caminin avlusunda konuşuyor. Kum olabilir belki burası. Cuma burası. Kum olabilir belki burası. Ee, İran yer olarak çok e, netleştirmemişler ama Kum şehri olabilir diye tahmin ediyorum ya da başkent Tahran'dır. Şimdi burada ikisini iç cephe demesi hayra alamet değil. İç cepheyi sıkı tutmalıyız demeye başladı bu ikili. Şimdi mi aklınız başınıza geldi? O soruyu soruyorum. Erdoğan ondan sonra pazartesi günü bize dedi vaat edilmiş, işte İsrail'e dedi vaat edilmiş topraklar şeyi var dedi, rüyası var dedi. Şimdi dedi bize dedi gözünü dikti dedi. Bunlar bence, yani kimisi siyaseten diyor. Ben de siyaseten söylediğini düşünenlerdenim. Ama e, bunun gerçeklik payı bence şurada yatıyor diye düşünüyorum. Yani tabii ki İsrail arada aşağı yukarı beş yüz altı yüz kilometre var. Kara ordularını getirip sokacak hali yok. Nereden sokacak? Önce ya Suriye'yi işgal etmen gerekiyor ya da Irak'ı işgal etmen gerekiyor ki oradan kara birliklerini getireceğim. Böyle bir anlayış yok. Ama vekaleten bunu sürdürebilir. Vekaleten yani kullanış, kullanır birilerini, bir örgütü. O örgüt kimdir diye soracak olursanız P K K. Ve bu tehdidi bence Erdoğan kastetti. İç cepheyi işte o yönden kuvvetli tutmalıyız diye bence bunun üstünde duruyor. Yani P K K'nın, şey, özür dilerim, e, Mossad'ın, İsrail'in, Amerika'nın, ki Amerika yapıyor, İsrail de yapıyor şu anda, e, Türkiye'yi yıpratabilmek için İran'dan sonra onu bu bölgedeki güçlü olarak adlandırılan Türkiye'yi güçsüz hale getirebilmek için e, P K K'yı kullanabileceğini ima etmeye çalıştı. Buna, e, buna birebir böyle söylemedi ama buradan bu çıkarımı yapabiliriz. Bence en yakın çıkarım da bu. Yani gözünü dikti derken bu P K K'yı kullanmak. Kuzey Irak'ta kullanmak, ne bileyim efendime söyleyeyim Suriye'de kullanmak. Belki de e, P K K ile Mossad arasında, İsrail arasında P K K'ya bir şeyler vaat ederek, topraktır, yerdir, sınırdır vesaire bunları vaat ederek Türkiye'ye daha dirençli bir şekilde saldırtmak. Amaçları budur diye ben düşünüyorum. Erdoğan'ın sözünden bunu anlıyorum. Ki Erdoğan bunu net olarak söylemese de herhalde bunu kastetti diye de ben düşünüyorum. Şimdi burada e, tabii e, bu bunlar bunu düşünmüşler. Bunlar bunu olgunlaştırıyorlar. İkiliden bahsediyorum size. Erdoğan ve Bahçeli'den. Yapmamız gereken nedir diye düşünüyorlar şu anda. Bence yapmaları gerekeni ilk adımını Bahçeli demlilerin elini sıkarak gösterdi. Yani e, iç cepheyi dedi, bir dakika dedi, kuvvetlendirmek istiyorsak önce biz bu demle bir konuşmalıyız. Bundan sonraki süreçte bir bakmak gerekiyor Bahçeli'nin söylemlerine özellikle. Bakalım Dem'i kapatalım tekrar diyecek mi? Dem'i, Demlileri veya milletvekillerine terörist diyecek mi? Ne bileyim işte Selahattin Demirtaş'a e, laf edecek mi? İşte o terörist içeride şöyle, o içeride kalır. Ne diyecek? Veya suya sabuna e, kavuş, e, karışmayacak mı? Yeni dönem diyerek uzlaşmazlıkları giderelim mi diyecek? O yüzden diyorum size Bahçeli'nin söylemi çok önemli. Ve önümüzdeki hafta salı veya çarşamba günü ne zamansa grup toplantısı, ilk biz bunu Bahçeli'nin ağzından duyacağız. Ya diyecek ki yeni dönem, o Demlilerle karşılaştığında diyor ya yeni dönemde dünyada barış istiyoruz ama önce kendi ülkemizde de barışmalıyız. Bu altında bence doldurulması gereken önemli bir şey. Ha, çözüm süreci mi? Bilmiyorum. Bunu irdeliyorum ama. Bunu e, aklımın bir köşesinde tutuyorum. Aklımdan uzak tutmuyorum. Olabilir, olma ihtimali var. Peki çözüm süreci olduğunda millet buna ne der bir kez daha? Bir kez daha çözüm süreci olduğunda millet ne düşünür diye soruyorum. Yani o zaman bunu samimiyetle mi yapıyorlar yoksa e, gerçekten ülkenin sınırlarını, ülkeyi korumak için mi yapıyorlar yoksa koltuklarını korumak için mi yapıyorlar? Onu da zaman gösterecek. Ha, bunların hepsi afaki ama birer senaryo. Ha, bak güzel dedi. İç cephe diyorsa o zaman Ahmet dedi ki e, işte e, şeyin e, ne bileyim İncirlik'in ve e, Kürecik'in kapatılması gerekiyor. Ama Ahmet Kürecik'i kapatamazsın. Çünkü Kürecik NATO'nun. NATO'nun bir unsuru olduğu için kapatamazsın. Onu ya NATO dediğin tabii ki Amerika. Bir şey demiyorum ona ama sen onu kapattığın anda sana diyecekler ki bay bay Türkiye NATO'da. E o zaman Türkiye hangi koruma şemsiyesi altında kalacak? Yani tek başına mücadele edilebilecek, edebilecek bir gücü yok. Yani baksana motor bile yapamıyoruz yani. Yani motoru bile dışarıdan almak için bekliyoruz. Kapıda bekliyoruz. Ne ödünler verdik de. Bunu tabii bize yine dediğim gibi hep zaman gösterecek neyin ne olduğunu. Ee, burada amaçları bunların iç cephe. Ben samimi olduklarını düşünmek istiyorum bu sefer. Çünkü gerçekten eğer İsrail, Amerika kuvvetli bir şekilde, bugünkünden daha kuvvetli bir şekilde P K K'yı kullanacak olursa Türkiye bir kırk yıl daha P K K terör örgütüyle mi uğraşacak? Ve gerçekten eğer böyle bir niyetleri varsa samimi olarak ben çözüm sürecine hiçbir zaman karşı olmadım. Ama samimiyetsizliklerine karşı oldum. Ondan sonra yaşananlar ortada. Yani millet bunu çoğu belki kabul etmeyecek. Belki Ahmet sen de kabul etmiyorsun. Belki birçok insan burada ya sen nasıl bir insansın? Hayır, kabul etmiyorum. Ama bence Erdoğan'ın görmüş olduğu tehlike bu. Bahçeli'nin de görmüş olduğu tehlike bu. Burada önemli olan Bahçeli'yi ikna etmekti. Bence bu konuda Bahçeli'yi ikna etti gibi geliyor. Dediğim önümüzdeki günlerde Bahçeli'nin DEM'le ilgili ne söyleyeceği bence çok çok önemli. Yani yeni bir çözüm sürecini mi kastediyorlar anayasa için? Eğer kafalarında o varsa yazıklar olsun zaten yani. Yani anayasa için, koltuklarını korumak için yanlarına DEM'leri veya diğer partileri e, katmak istiyorlarsa diyecek bir sözüm yok. Sadece siyasetten yapılmış. Veya ne bileyim Cumhur İttifakı'nın içerisine böyle sıcaklıklar yaparak belki de DEM Parti'yi de katmak istiyorlar. Bu da olabilir. Bunun hepsini zaman bize gösterecek. Bakın iç cephe dedim ya ve iç cepheyi Nutuk okudunuz mu bilmiyorum ama okuyun. Nutuk çok şey anlatıyor çünkü. Ee, ve Atatürk'ün işte Kurtuluş Savaşı'nda on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktığı andan itibaren ki o durumu anlatıyor. Kalın, çok kalın ama yaşananları anlatıyor. Tarihi yaşananlar bunlar. İç cephe için ne diyor bakın Atatürk? Şöyle bir e, birkaç iki paragraftan oluşan bir şey. Şöyle diyor Atatürk. Asıl olan diyor iç cephedir. İçimizdeki bütünlükten bahsediyor. Bu cephe bütün memleketin, bütün milletin meydana getirdiği bir cephedir. Görünürdeki cephe doğrudan doğruya ordunun düşman karşısındaki silahlı cephesidir. Görünürdeki cephe, yani sınırlarımız bir savaşa tabi olacak olursa. Bu cephe sarsılabilir. Yani ordu yenilebilir, değişebilir, yenilenebilir. Fakat bu durum hiçbir zaman bir memleketi, bir milleti yok edemez. Ordumuz her ne kadar yenilse de işte Kurtuluş Savaşı öncesi. Ülke paramparça edilmişti ama iç cephe onu toparlamasını bilen bir lider vardı. O da Mustafa Kemal Atatürk. Önemli olan memleketi temelinden yıkan, milleti esir ettiren iç cephenin çöküşüdür. Onu çöktürmeyin diyor. Milleti tamamen çöktürürseniz o zaman diyor zaten hiçbir şey kalmaz. Bu gerçeği bizden daha iyi bilen düşmanlar bu cephemizi yıkmak için yüzyıllarca çalışmışlar ve çalışmaktadırlar. Bugüne kadar başarı da sağlamışlardır. Gerçekten kaleyi içinden almak, dışından zorlamaktan çok kolaydır. Bu maksadı gerçekleştirmek için içimizde, içimize kadar sokulabilen bozguncu mikropların ve ajanların varlığını iddia etmek yerindedir. Meclisin zihniyeti, çalışmaları ve durumu düşmana ümit verici olmadıkça iç ve dış cephemizin yerinden oynamasına imkan ve ihtimal yoktur. Yani iç mihrakların e, veya işbirlikçilerin yardım e, etmezlerse diyor o düşmana yıkılmamız mümkün değildir. Tabii bunların hepsi yapılacaksa da öyle bir çözüm süreci kafalarından geçiyor mu geçmiyor mu bilmiyorum. Geçiyorsa da bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin denetiminde, gözetiminde ve liderliğinde olmalı. Milletten hiçbir şey saklanmamalı. Ya bunu başarabilirler mi? Vallahi örnek ortada, ikisi de. İkisi de siyaset yapmayı seviyor. Hem Bahçeli hem Erdoğan. Samimi olduklarını çok düşünmüyorum ama inanmak istiyorum. Daha geçenlerde söyledi zaten ya <laughs> Bahçeli. Ya işte siyaseten söylüyoruz artık, idare et filan. Yani böyle yönetiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yönetiliyoruz. Maalesef e, durumumuz bu. Ha, inanmıyorum kendilerine. Yani iç cephe dediklerinde de samimiyetlerine çok fazla inanmıyorum. E, sadece koltuklarını düşürdüklerini söylüyorum. Ama artık belki de böyle bir aşamadan sonra belki e, Yani gidilmesi gereken yolun aslında doğru yolun seçildiğini de ihtimal dışında bırakmak istemiyorum. Ama ne yazık ki ikisini de tanıyoruz yani yıllardır. İç cephe mi kaldı demiş. Ülkenin dört bir yanından giriş yapıldı. Uğur öyle diyor. İç cephe bizim Uğur, bizlerin, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisindeki seksen altı milyon yurttaşın bütünlüğünden bahsediyoruz. Güvenmiyorum kesinlikle. Ben de güvenmiyorum kendilerine ama belki bir ihtimal yani olabilir mi diye de soruyorum. Artık bir mevcudiyet savaşı vereceğiz yani eğer Erdoğan öyle diyorsa, öyle dediyse belgelerini de bilgilerini de ortaya koymak zorunda. Hamenei konuşmaya devam ediyor. Söyledikleri mesajlar çok çok önemli. O mesajları da e, ilerleyen herhalde dakikalarda hepimiz duyacağız. Geldik e, yeni stratejileri, işte bu yeni strateji, yani bir şeyler yapacaklar ama ne yapacaklar? Yani DEM'i veya diğer partileri yanına çekmek, anayasa değişikliği veya çözüm süreci, bunun ne olduğunu Er, Erdoğan'ın sözlerinden ziyade Bahçeli'nin grup toplantılarındaki söylemlerine bakmak gerekiyor. Bir de son bir bilgi vereyim sizlere. Saatlerimiz on bir kırk dört olmuş. İkisine de asla güvenim yok. Benim de asla güvenim yok. İkisine de yok. Yani hiçbir siyasetçi yok yani de onlara da hiç yok yani. Hizbullah'la ilgili, Hizbullah ya Hizbullah işte Lübnan dedi, yok. Türkiye'de de Hizbullah var biliyorsunuz. Onun da partisi Hüdapar'dı ve o da mecliste şu anda. Mecliste olması dışarıda olmasından daha iyi tabii ki. En azından ne yapıp ne ettiğini görüyorsunuz, biliyorsunuz. Şimdi Hizbullah davası vardı. Bu da çok ilginç bir haber. Benim dikkatimi çekti. Hizbullah tetikçisine, Hizbullah tetikçisine devlet tazminat ödeyecek. Bakın geçmiş Şakir Kaçmaz diye biri. Van'da geçmişte beş polisi şehit etmiş, bir gazeteciye şehit etmiş, iki Rus uyruklu kadını öldürmüş, yirmi yedi de arkasında yaralı bırakmış. Bu kişi Hizbullah e, tetikçisi olarak anılıyor. İsmi Şakir Kaçmaz. Yargı, yerel mahkeme bunu e, şey yapıyor, yargılıyor. Bunu e, ağırlaştırılmış müebbet veriyor. Bu ceza Yargıtay'da onanıyor. Daha sonra çok enteresandır. Yeniden yargılanıyor. Yeni deliller ortaya çıkıyor. Çok ilginçtir. Ünlem var sonunda. Yeni delillerle yeniden yargılanıyor ve beraat ediyor bu sefer. Bu adam beraat ediyor. Ondan sonra Ahmet alabilirsin bu ikisini. İç cepheyi de değiştirebilirsin eğer beni duyuyorsan.